Sevgili gençler merhaba. Girişimle alakalı yedinci örnek sorumuz su derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde eş fazla yani faz farkı olmadan aynı fazla çalışan noktasal S bir S iki kaynakları kullanılarak bir girişim deseni oluşturuluyor. Kaynakların aralığı D dört lambda olduğuna göre şekildeki P ve S noktasından hangi girişim çizgisi geçer şeklinde sorulmuş. Eğer bir girişim noktasının kaynaklara olan uzaklıklar farkı yani yol farkı lambdanın tam katları şeklinde oluyorsa katar çizgisi üzerinde bir katar noktasıdır. Buçuklu katları çıkıyorsa da düğüm çizgisi üzerinde bir düğüm noktasıdır. P noktamıza baktığımızda P noktasının S bir kaynağına olan uzaklığı üç lambda, S iki kaynağına olan uzaklığı da lambda olarak veriliyor. O halde P noktası için konuşuyorum. Yol farkı delta S eşittir P S bir eksi P S iki şeklinde ifade edersek bakıyoruz üç lambdaya bir lambda olduğu için üç lambda eksi bir lambda ne çıktı? iki lambda çıktı. Yani lambdamızın tam katı mı arkadaşlar? Tam katı. Bunu n lambdaya eşitlediğimizde n buradan ne çıkar? N iki çıkar. Demek ki ikinci katar çizgisi üzerinde bir katar noktasıdır. P'nin ikinci katar çizgisi üzerine denk geldiğini bulduk. S noktasına baktığımızda ise S noktası S bir kaynağına lambda bölü iki kadar uzaklıkta. Totalde burası dört lambda olduğu için bakın dört lambdadan lambda bölü ikiyi çıkarırsak burada arkadaşlar üç buçuk lambdamız kadar bir uzaklık var. üç buçuk lambda. O halde S noktası için yazıyorum. Delta S yani yol farkı S'nin S bire olan uzaklığı S S bir eksi S'nin S ikiye olan uzaklığı S S iki dediğimizde buradan da karşımıza ne çıktı? üç buçuk lambdadan yarım lambdayı çıkartıyoruz. Yani büyükten küçüğü çıkarttığımızda üç buçuk lambda eksi buçuk lambda yani sıfır nokta beş lambda dediğimizde karşımıza arkadaşlar üç lambda çıktı. E üç lambda lambdamızın tam katı mı? Evet, lambdanın tam katı ise n lambda şeklinde yazılıyor ve n'i çektiğimizde karşımıza üç çıktı ve lambdanın tam katı olduğu için haliyle üçüncü katar çizgisi üzerinde bir katar noktasıdır. Sonuç olarak P noktası ikinci katar çizgisi üzerinde, S noktası da üçüncü katar çizgisi üzerinde bir noktadır deriz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın, takipte kalın, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza lütfen kanalımızı tanıtmayı unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar.